Evet arkadaşlar, yine Ö S Y M'nin olmazsa olmazı sorulardan biri, sorularından biri nedir? Ondalık sayı soruları. Şimdi bunlara dikkat edelim. Yapmamız gereken iki yöntem vardı. Birincisi verilen ondalık sayıyı kesre çevirmek, yani rasyonel sayıya. İkincisi ise virgül kaydırma yöntemiydi. Her ikisini de videomda, kanalımda, daha doğrusu videolarımda farklı sorularda uyguladım. Kolay olanı tercih edeceğiz. Kolay olanı neydi? Tabii ki virgül kaydırma yöntemi. Virgül kaydırırken neye dikkat ediyorum? Virgülden sonra kaç basamak var? Hepsinde, yani en çok basamağa göre işlem yapmam gerekiyor. Virgülden sonra en çok iki basamak var. O zaman diyorum ki ben virgülü iki basamak kaydırmam gerekiyor ki sayıları virgülden kurtarabileyim. Peki burada olduğu gibi iki basamak olmayan sayılara hemen ikincinin yerine sıfır yazıyorum. İşleme başlayalım. Birinciyi aynen yazıyorum. Önce parantez içini yapacağım. sıfır virgül altı. Bakın yirmi dört neden? Virgülü iki basamak sağa kaydırdım. Sayıyı virgülden kurtardım. yirmi dört eksi on beş bölü, aşağıda da aynı işlemi yapıyorum. sıfır virgül iki, iki basamak olmadığı için ikinci basamağın yerine ne yazıyorum? yirmi eksi iki. Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Eşittir. Parantez içimize dikkat edelim. sıfır virgül altı. Neden bunu bırakıyorum? Çünkü işleme bakıyorum. İşlemimizin sonucu ondalık. O halde burayı şimdilik bırakalım. Parantez içiyle devam edelim. Arkadaşlar yirmi dörtten on beşi çıkardığım zaman dokuz bölü yirmiden ikiyi çıkardığım zaman on sekiz. Aralarında iki kat ilişkisi var. Ne oldu? İşlemimizin sonucuna dikkat edin. Artık buradaki sıfır virgül altı çarpım durumunda sıfır virgül altıyı ikiye böldüğüm zaman da sıfır virgül üç, yani sıfır tam onda üç olarak bulmuş oluruz.